Dudiş yapıyoruz. Dudişleri tersine çeviriyoruz. Sonrasında bakalım nasıl bir dudiş olmuş. Bazen rinoplasti ile aynı anda yaptığım da oluyor ama bazen çok önemli olduğu zaman sonrasında yapmayı tercih ediyorum. Acıyor mu kız?
Hı.
Acıyor mu? Yok canım.
Hı.
Acımaz ya. Dudak dolgusunda da değişik
Teknikler var.
teknikler var.
Çok döndürmüyor.
Şimdi diş yapısına bakıyorum. Benim için en önemli şey dişler. Dişleri çok güzel. Önce birazcık şöyle yapıyorum. Sonra kontrol edeceğim. Zaten genç kızımız çok da büyümesin, değil mi? Tamam benim güzelim. Evet, öpücük at bakalım. Süper.